Toyota Otomotiv Sanayi Türkiye Genel Müdürü Orhan Özer, Türkiye'nin otomotiv üretiminde Avrupa'da altıncı olduğunu söyledi. Özer bu yıl otomotiv sektörünün ihracatta yirmi üç milyar dolara ulaşacağının da altını çizdi.
Ülkemizin her yönüyle, yatırım yönüyle cazibesi var. Hem coğrafi lokasyonu hem kültürel olarak etraftaki ülkelerle yakınlığı. Ülkemiz bir e, yatırım açısından cazibe merkezi. Bu sebeple bu konferanslar bu cazibe merkezi olmanın detaylarını vurgulama açısından çok faydalı.
Efendim şimdi siz Türkiye'de sektörün büyük oyuncularından bir tanesiniz. İhracat rakamlarına baktığımız zaman hep ilk üçte otomotiv sektörü var. Dolayısıyla yıl, yıl sonu itibariyle gelinen durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, bu yıl e, otomotiv sektörü herhalde yirmi üç milyar dolara e, ulaşacak ihracatta. E, üç beş senedir sürekli en çok ihracat yapan sektör. E, bu yılda aynı trendi e, sürdürecek kanısındayım. E, otomotiv sektörü ülkenin ya da e, devletimizin iki bin yirmi üç hedefleri çerçevesinde çok ciddi büyük hedefleri var. Çok ihracatı çok daha fazla arttırma hedefleri var. Ben önümüzdeki yıl, daha sonraki yıl bu yönde otomotiv sektörünün ihracatı ve üretimi yönünde çok daha güzel haberler, her yeni yılın bir rekor yılı olacağını düşünüyorum.
Peki efendim sizin iki bin on beş hedefleriniz, planlarınız neler?
Ee, Toyota e, Otomotiv Sanayi Türkiye olarak bizim planlarımız iki bin on beş yılında e, yine ihracatımızı sürdürmek. iki bin on iki yılında bir milyar dolar civarında olan ihracatımız iki bin on dört yılında bir nokta dokuz milyara çıkacak bu sene. Ee, önümüzdeki yıl hedefimiz bunu iki milyar doların üstüne çıkarmak. Fakat büyük ölçekte e, bir e, yatırım ya da üretim artışı iki bin on beş yılında görmeyeceğiz. Ama daha sonraki senelerde biz de Türkiye'nin ihracatına, otomotiv sektörünün ihracatına daha da fazla katkıda bulunmak için bazı projeler üzerinde çalışıyoruz.
Peki efendim şimdi seneyi bitiriyoruz dedik. Otomotiv sektöründe yeni trendler neler? Önümüzdeki dönem e, ne tarz arabalar göreceğiz?
Otomotiv sektöründe yeni trendler e, hepimizin de hem Türkiye'de hem dünyada izlediğimiz tartışmalar, işte elektrikli araç, hibrit araç, hidrojenli araç, e, bunların hepsi e, çevresel etkileri en aza indiren e, seçenekler. E, Toyota doksan altı yılından e, beri Hibrit araçları ticari olarak satıyor. Yani kafalarda hibrit imajı yokken, e, çevresel bilinç daha da az seviyedeyken Toyota hibrit araçları satıyor ve hibrit araçları vurgulamaya devam ediyor. Niçin devam ediyor? E, elektrikli araçların menzil sorununu e, yaşamamak için. Biliyorsunuz hibrit araçta hem elektrik motorları hem de konvansiyonel e, motor var. E, hem e, konvansiyonel e, içten yanmalı motorların e, verimliliğinin arttırılması hem de bunu elektrikle birlikte entegre edilmesi hibrit araçta yaklaşık e, yüzde elli civarında e, bir e, yakıt tasarrufu sağlıyor. Dolayısıyla karbondioksit salınımında bir azalma sağlıyor. Elektrikli araçlar da bence e, iyi bir çözüm, e, iyi bir yaklaşım. Fakat menzil sorununun ciddi bir şekilde halledilmesi lazım. Bu da pil teknolojisiyle, e, sadece pili büyüterek olmuyor. Pili büyüttüğünüzde araç e, ağırlaşıyor. Bu sefer daha fazla yakıt e, gerekiyor. Pil teknolojisinde ciddi bir e, ilerleme kaydedilmesiyle elektrikli araçların ben önünün daha da açılacağı kanaatindeyim. E, şu haliyle e, yine bir çözüm ama kısa menzillerde kullanılacak bir çözüm. Önümüzdeki yıldan itibaren Toyota hidrojenli araçları da ticari hayata, e, ticari olarak e, piyasaya sürecek, satışına başlayacak Avrupa'da özellikle. E, hidrojen de e, muhakkak e, karbondioksit salınımı açısından sıfır ve e, iyi bir çözüm olacak.
Efendim, e, şimdi şunu sormak istiyorum. Üretimi burada yapıyorsunuz. Özellikle e, döviz kurundaki dalgalanma sizi nasıl etkiliyor?
Evet. E, biz döviz dalgalanmasını e, mümkün olduğu kadar az e, yaşamak için hedging mantığıyla e, gelirimiz de döviz, giderimiz de döviz olacak mantıkla çalışma gayretindeyiz. Dövizdeki dalgalanma pozitif yönüyle ya da e, dövizin, yabancı paraların değer kazanması anlamında bakarsak ihracatçı için tabii ki ilave bir rekabet gücü ve geçtiğimiz yıl bu ilave rekabet gücünü ihracatçı biraz yaşadı.
Altın ithalatı